Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım, güzel dostlarım, huzurlu ve mutlu akşamlar diliyorum tatlılarım. Kalp ışığınız gecenizi aydınlatsın diliyorum. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Hafta sonunuz güzel ve güzel mucizevi haberler alacağınız aşkla dolu bir hafta sonu olsun diliyorum. Bugün kolektifin en yüce hayrına bir kahve yudumladım. Sizin niyetinize, kolektifin en yüce hayrına. Niyetimi aldım, odaklandım. Siz de niyetinizi alın, odaklanın. Telvedeki tüm detayları ilişki babında odaklandım. Rezone olun. Niyetinizi alın. Olur mu tatlılarım? Ben de niyetimi sizin niyetinize aldım. Bakalım kahvemizde, telvemizde bizi hangi doğrular, hangi gelecekle alakalı, ilişkimizle alakalı hangi dengeler bize yön verecek, buna bakalım. Hemen dile getirmek istiyorum. Bakın gözyaşlarınız var, bir yol var, upuzun bir yol ve bu yolun üzerinde çok fazla gözyaşlarınız var. Ama bu yol temiz bir yol. Dolayısıyla da gözyaşlarınız sevinç gözyaşlarına mutlaka dönüşecek. Çünkü şu anda çok fazla sıkıntılısınız. İlişkinizle alakalı çok fazla muallakta ve muammadasınız. Özellikle ayrı olanların çok fazla haber beklentisi içerisinde olduğunu gözlemliyorum. Burada bir ayize var. Tamamen haber beklentinizin varlığını ifade ediyor. Çok kısa bir süreç içerisinde haber alacaksınız. Mucizevi bir haber alacaksınız. Hiç ummadığınız anda. Ama burada bir anahtar var. Bakın şurada hemen bir anahtar var. Bu anahtar da sizin bütün kilit yollarınızı açacağını ifade ediyor. Yani anahtar çok güzeldir. Ev almak isteyen ev anahtarını alacak. Araba almak isteyen araba anahtarını alacak. Akabinde de aşkla alakalı kilit noktaları olanlar bu kilit noktaları mutlaka aşacaklar. Yani çok temiz bir iletişim, çok temiz bir haber. Anahtar gerçekten sizin şansa dair ilerleyeceğinizi ifade ediyor tatlılarım. Bilginiz olsun. Hemen bakalım fincanımızda neler var. Canlarım benim, zikzaklı bir yolunuz var. Çok engemeli bir yolunuz var. Bu yolları aşmak için çok fazla mücadele etmişsiniz. Ama bu mücadelenin karşılığında nankörlükle almışsınız. Ve bu nankörlükleri yüreğinize sığdıramadığınızı görüyorum. Haklı olarak uğradığınız haksızlıklar var. Ama ben bu haksızlıkların aile dengesinde olduğunu görüyorum. Yani ailenizden yana bir sıkıntınız var. Bu sıkıntıları atlatmak için çok gözyaşlarına boğulmuşsunuz. Çok mücadele vermişsiniz ama artık pes etme noktasındasınız. Çünkü aile bireyleri de olsa laf anlatamadığınızı gözlemliyorum. Sizin çırpınışlarınızın boş olduğunu görüyorum. Yani pes etmişsiniz. Artık aileyi karşınıza almaktan ziyade susmayı ve kabullenmeyi tercih etmişsiniz. Bu da sizin yorgunluklarınızı çok net olarak ifade ediyor. Bakın burada bir ayakkabı var. Çok böyle büyük bir ayakkabı. Yani size adım atacak bir eril enerjisini ifade ediyor. Ayrı olanlar için özellikle bu evli olabilirsiniz, ev ayırmış olabilirsiniz.
Boşanma aşamasında olabilirsiniz ya da sevdiğiniz adamla ya da sevdiğiniz kadınla ayrılmış olabilirsiniz. Ama bu ayakkabı erkek ayakkabısı, bilginiz olsun. Yani eril enerjilerinde adım adım size doğru yönelen bir takım duygusal bağlantılar var. Yani geçmişle alakalı yaşadığınız sıkıntıları çok fazla irdelemeye gerek yok. Bu kişi size adım attıktan sonra daha detaylı, daha mantıklı, daha doğru ve dengeli geldiğine tanık olacaksınız. Yeter ki bu fırsatı verin ona. Çünkü ayakkabının önünde siz dimdik durmuşsunuz. Sanki ona bir yol vermeyecek, sanki ona bir fırsat vermeyecek gibi elinizi belinize koyup güvenle, özgüvenle, haklılık payınızla durmuşsunuz. Yani size gelecek olan eril enerjisinin karşısında dimdik duruyorsunuz ama ona bu fırsatı verip veremeyeceğinizi tam olarak kestiremiyorum. Ama bu fırsatı verirseniz ne olur? Değişim enerjisiyle size gelecek, bilginiz olsun. Yani aklı başında düşüncelerle gelecek. Bir silah var, sesli bir haber alacaksınız. Asparagas bir haber olacak bu. Dedikodu furyası çok fazla çünkü. Etrafınızdaki insanlara çok fazla güven, çok fazla itimat etmeyin. Çünkü etrafınızdaki insanlar, yani bu silah diyor ki etrafında ses getirecek bir haber alacaksın. Senin hakkında dedikodu yayan, senin hakkında olumsuz konuşan, senin hakkında olumsuz düşünen bir takım insan furyası var. Bunlar seni çok fazla germeye çalışıyor. Bunların sebebi de kıskançlıkları ve kem gözlü bakış açıları. Bu tarz insanları etrafınızda barındırmamaya lütfen ama lütfen dikkat edin. Olur mu tatlılarım? Bu tarz insanların fikirlerine de, konuşmalarına da, cümlelerine de çok fazla itimat etmeyin. İlişkinizle alakalı da yalan beyanlarda bulunuyor. Size farklı laf taşıyor. Karşı tarafa farklı laf taşıyor. Dolayısıyla da aranızda uçurumlar açılıyor. Şurada bir su var. Su, akıcı bir su. Akıcı bir su da sizin ilişkinizle alakalı temize çıkabileceğinizi, şeffaflığınızı ve masumiyetinizi devam ettirebileceğinizi ifade ediyor. Yani ilişkinize tekrar tutunabileceğinizi ifade ediyor. Ama ilişkinizdeki kişiyi de affetmekle affetmemek arasında tereddütleriniz var. Bu tereddütlerin sebebi de güven eksikliği ve size paylaşmış olduğu bir olayın yalanı. Yani bir yalanı yakalamışsınız. Bu yalanın sonrasında ona güvenmekte çok zorlanmışsınız, denemişsiniz, ilişkiyi çok denemişsiniz ama karşı taraf sizin güvensizliğinizle savaş vermekten ziyade çok fazla pasif kalarak kolayı seçerek geriye çekilmiş. Yani sizden ayrılmayı gurur meselesi yapmış. Neden bana güvenmiyorsun ki? Ben sana doğruyu söyledim. Yani bir defa bir olay üzerine yalan söyledim ve bu yalanım ortaya çıktı diye ben sana her zaman yalan söylemiyorum. Bana neden güvenmiyorsun? Güvenmiyorsan yolun açık olsun demiş size. Ama bunu çok gurur meselesi yaptığı için sevgisi var, aşkı var, tutkusu var. Hayatta hiçbir şekilde bir başkasına tutunup yürüyemez, yol alamaz ama Yine de burnu kaftağında, yani gurur meselesi yapmış. Ona güvenmemeniz onu çok fazla rencide etmiş. Onun söylediği yalan onu rencide etmemiş de sizin ona güvenmiyor olmanız onu çok fazla rencide etmiş, bilginiz olsun canlarım. Yani bu da ters psikoloji diyebiliriz. Ayrıca telve de iki kişi sırt sırta vermiş. Bakın, yeni bir barışma, eril ve dişil enerjisi sırt sırta vermiş. Yani diyor ki siz diyeceksiniz ki tamam, ben seni hatalarınla, geçmişindeki bana yaşattığın haksızlıklarla kabul ediyorum ama bundan sonra bana sırtını dönme. Bundan sonra bana sırtını dönersen, benimle küslük yaşarsan, beni her yerden engellersen benim zerremi bile bulamazsın diyorsunuz. Evet, ama bu sözler ve bu cümleler geç kalınmış. Çünkü ilişkinizde çok fazla fedakarlık yapmışsınız. Aklınızdaki kişiyi, karşınızdaki kişiyi, ayrı olduğunuz ve beklediğiniz kişiyi çok fazla toleranslarla hayatınıza dahil etmişsiniz ve bu onu artık alışkanlık haline getirmiş. Yani sevdiğim kadın ya da sevdiğim adam ne de olsa beni affediyor, ne de olsa kolay her şeyi kabul ediyor, ne de olsa benim ardımda bir güç olarak duruyor. Ne de olsa ben ona ne yaparsam yapayım o beni affediyor çünkü onun bana sevgisi çok büyük diyerek bir şımarıklık edasında, bir güvence edasında size çok sıkıntılar yaşatmış. Ama sizin bu derin konuşmanız, keskin konuşmanız ve gerçekten ona artık bir daha şans vermeyeceğinizi ifade etmek onu bir nebze yola getirecek. Yani çok dört dörtlük olmaz. Çünkü karşınızdaki kişi ya da aklınızdaki kişi gerçekten sorunlu ve problemli bir kişilik. Dolayısıyla da ondan dört dörtlük olmasını beklemek mümkün değil. Çünkü hayatınızdaki yarım kalan ilişkideki kişinin ailesel sorunları, atalarından gelen sıkıntılar, psikolojik bunalımları ve geçmişle alakalı travmaları var. Bunları temizlemeden ilişkiye odaklanırken doğru ve dengeli ilerlemesi de mümkün değil. Dört dörtlük olamaz ama sizin istediğiniz gibi bir ilişkiye kucak açacak. Çünkü gerçekten size çok hasret kalmış. Size çok ihtiyacı olduğu bir dönem içerisinde bakın sizinle bir karşılaşma ve buluşma olacak. Bu buluşma esnasında sanki böyle kemiklerinizi yerinden çıkaracak gibi sarılacak. Çok içten sarılmış, çok duygusal sarılmış. Yani size olan hasreti, size olan özlemi onu gerçekten akıllandırmış diyebilirim. Ne zaman biliyor musunuz? Ne zaman bu karşılaşma? Çok net olarak görüyorum. Hem duru gör enerjimde hem de telvenin bazı detaylarında. Mayıs ayının 15'inden sonra ilişkiler gerçekten kavuşmaya çok çok açık, blokajlar tamamen kalkacak, bilginiz olsun canlarım.
Bakın bir geyik var. Geyik özellikle şunu ifade eder. Etrafınızda boş konuşan insanlar var ve siz bu boş konuşan insanların kelimeleriyle çok fazla etki altında kalıyorsunuz. Hayatınıza dair atacağınız adımları ve alacağınız bazı kararları bu kişiler yüzünden yanlış alıyorsunuz. Lütfen, lütfen bin kere düşünün, kendi fikrinizle hareket edin. Çünkü başkaları sizi çok yanlış yönlendiriyor. Bu yönlendirmede sizin birçok fırsatları elinizin tersiyle itmesine vesile olacak. Bilginiz olsun canlarım. Eril ve dişil enerjisi tekrardan bir konuşma var. Bakın çok hararetli bir konuşma var. Bu konuşma esnasında dişil enerjilerin yükselişe geçtiğini görüyorum. Yani daha fevri olduğunu görüyorum. Çünkü neden? Haklılığını ortaya koyuyor. Ve bu konuşma esnasında ne kadar istikrarlı ve ne kadar kararlı olduğunu erile belirttiği için eril artık korku, kaygı ve endişe içerisinde ilişkiyi iyileştirmek için bazı şeyleri kabul edecek. Yani siz ona bu ilişkide ne kadar tutarsız olduğunu, bu ilişkide ne kadar olumsuz enerjiye sahip olduğunu ve bu ilişkiyi ne kadar kötü bir dengeye sürüklediğini ve bu hataların onun yüzünden olduğunu ona deşifre ederek onun aklının başına gelmesine vesile olacaksınız ve ilişkinizde ciddiyet enerjisi ve birliktelik enerjisi çok uzun vadeli ve mutluluk dozunda olacak mutlaka inşallah. Aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi unutmayın. Olur mu tatlılarım? Hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok öpüyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere bir tanelerim. Hoşçakalın.